Merhaba OranAnaliz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar güzel bir hafta sonu geçirdik hep birlikte. Gelen maçlarımız var, giden maçlarımız var, kaybeden var. Spor Toto'muz çok iyi gidiyor. Şu anda on ikide on biriz arkadaşlar. Ee, üç maçımız kaldı. Antalya, Galatasaray. Bir maçımız daha var arada. Şu an aklıma gelmedi. Ee, o maçlardan sonra detaylar belli olacak. Arkadaşlar bugün açılış oranları hazırlay- hazırladım sizlere. Hafta sonunda cumartesi ve pazar iddaa tahmin videoları için hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Hem yorumlarınızdan hem desteklerinizden. Aynı şekilde devam edeceğiz. İki gün video atmayıp onları denemek istedim, görmek istedim, izlemek istedim. Zaten herkes sonuçları biliyor. Gayet güzeldi. Ee, iyi gitti. O yüzden burada göstermeye gerek yok. Şimdi direkt oranlarımıza geçelim. Bu arada tam bu videoyu sizler için hazırlarken arkadaşlar ee, biliyorsunuz ki Antalya'yı Spor Toto'da tek atmıştık. Antalya'da golünü attı. Bakalım inşallah maç sonuna kadar Antalya o maçı kazanacak. Spor Toto'nun on dördü bile güzel bir rakam verir. Oynayan arkadaşlarımız varsa bakalım, sadece e, Sivas maçında e, kaybettik. Ama diğer tek attıklarımızın tamamı döküldü yani. Köln mesela. Bayer Leverkusen. Ben e, oranlara geçeyim arkadaşlar. Fazla uzatmayalım bunu. Hemen oranlara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk oranımıza geçiyoruz. İlk oranımız, bunlar açılış oranları arkadaşlar bu arada. Gazetelerde ve iddaa bayilerinde duvarda asılı olanlar. Yani kombini önceden yapabilirsiniz bunlarla. Şimdi ilk oranımız arkadaşlar üç buçuk altında bir yirmi altı, üç buçuk altında bir yirmi altı, üç buçuk üstünde iki kırk beş, iki kırk altı, iki elli bir olacak arkadaşlar. Bunları not alın. iki kırk beş. Bakın burada var zaten iki kırk beş, iki kırk altı, iki elli bir olduğunda şu anda on bir maçın on biri de üçüncü ayda ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş arkadaşlar. iki buçuk üstüne kadar da var ama biz yüzde yüz sonuçlarla ilgileniyoruz. Burada bir tanesi iki buçuk alt bitmiş. Diğerlerinin hepsi iki buçuk üst şeklinde bitmiş. O yüzden biz ilk yarıları kullanalım. iki buçukları da kullanabilirsiniz ama arada sekme yapmış bir tane. Ee, oranımızı tekrar hatırlatıyorum. üç buçuk altında bir yirmi altı, üç buçuk üstünde de iki kırk beş, iki kırk altı ve iki elli bir olacak arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oranımıza geçelim.
Arkadaşlar diğer bir oranımız da ee, yine üç buçuk altında bir virgül yirmi yedi, üç buçuk üstünde de iki virgül kırk iki arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi ilk yarı sıfır beş gol üst şeklinde devam ediyor. Hemen sizleri çok bekletmeden buradan ee, diğer bir oranımızı da söyleyeyim. üç buçuk altında bir virgül yirmi sekiz, üç buçuk üstünde de iki virgül kırk arkadaşlar. iki virgül kırk. Bunların açılış oranlarını söylemiştim. Açılış oranı olduğunu. Yine ilk yarı sıfır beş gol üst şeklinde ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir oran daha vereyim ama verirken arkadaşlar sizleri kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeye davet ediyorum. Hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz de günlük kuponlarımızın nasıl gittiğini, serilerinin nasıl olduğunu, e, neler kazandığımızı ya da kaybettiğimizi görebilirsiniz arkadaşlar. Bu oranımız da yine üç buçuk altında bir virgül yirmi sekiz ama üç buçuk üstünde bir virgül altmış beş arkadaşlar. bir virgül özür diliyorum, üç buçuk üstünde iki virgül altmış beş. Bu da karşılıklı gol var şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Özellikle dün açılmış maçlardan verdim. Ee, bu oran devam edeceği için arkadaşlar karşılıklı gol var şeklinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi oranımız neydi? üç buçuk altında bir virgül yirmi sekiz, üç buçuk üstünde de iki virgül altmış beş. Şimdi bir sonraki oranımıza geçelim. Yine diğer bir oranımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine son günlerde, son iki günde gelen bir oran bu da. üç buçuk altında bir virgül otuz, üç buçuk üstünde de iki virgül otuz iki arkadaşlar. iki buçuk üst, üç buçuk üst şeklinde devam ediyor. Ekranlarda da görüyorsunuz zaten. Diğer bir orana hemen bekletirken geçeyim. Ee, arkadaşlar diğer oranımız da bir yirmi dokuz, ee, üç buçuk altında bir virgül yirmi dokuz, üç buçuk üstünde de iki virgül otuz beş, iki virgül otuz beş ve iki virgül kırk bir arkadaşlar. Hemen ekranlarda gördüğünüz gibi ilk yarı sıfır beş gol üstü, deplasman sıfır beş gol üstü şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Arada sadece bir tane sekme var. Bu arada deplasman sıfır beş gol üstü derken mesela dün de böyle bir maç vermiştik. Ev sahibinin golüne evde var. Mesela Leipzig maçında arkadaşlar bir seksen mine oranı vardı. Burada dört otuz oranlar falan da olduğu için Şeyde e, deplasmanda. İstediğinizi kullanabilirsiniz bunlardan. Söylediğim gibi arkadaşlar, sizler bana ne kadar çok destek olursanız biz de ona göre sizler için videolar hazırlayacağız. Ve ayrıyetten şimdi bu akşam Excel'ler güncellenecek. Bu akşam yeni Excel şey, oranlar açılıyor. Oranlara giriyoruz. Yarından sonra yine tahmin videoları çekmeye başlayacağız. Açılışlarda salı ve cuma günleri oranlar girilmiş olur arkadaşlar. E, kapanışlarda da her gün giriyoruz zaten. Bu açılış verme sebebim, açılış oranlarını çok istiyorsunuz ve güzel oranlarda çıkartacağım sizlere. E, yeni videolar olacak. E, skor videoları yapacağız. E, yani Spor Toto'nun bu şekilde devam etmesi bizim için o filtrenin e, maç sonuçlarında ne kadar etkili olduğunu gösterir arkadaşlar. Hani soruyorlar, bazı yorumlar görüyorum, işte matematik profesörü gelir, alt üst olur her şey, şu olur bu olur tarzında. Arkadaşlar üç yıldır bu kanalda bu işi yapıyoruz ve başarılıyız. O yüzden destek bekliyoruz. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Son iki oranımıza geçelim. Arkadaşlar yeni oranımız ee, üç buçuk altında bir virgül otuz bir, üç buçuk üstünde de iki yirmi dokuz ve iki elli bir arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi yine ilk yarı sıfır beş gol üstü ve birden bir şeklinde. Gördüğünüz gibi son oynanan beş karşılaşmanın dört tanesi birden bir, hatta ilk yarı bir bitmiş. Oranları da burada görebilirsiniz. Hmm, maç sonucu oranlarında M S birin oranları bakın bir yetmiş, iki kırk altı, bir elli iki, bir elli bir, dört otuz. Hepsi birden bir ilk yarı bir şeklinde bitmiş arkadaşlar. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Sürpriz kuponlarda bu oranı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Oranımız neydi? üç buçuk altında bir virgül otuz bir, üç buçuk üstünde de iki virgül yirmi dokuz ve iki virgül elli bir. Hemen diğer bir oranımıza da geçelim. üç buçuk altında bir virgül otuz iki arkadaşlar. üç buçuk altında bir virgül otuz iki. üç buçuk üstünde de iki virgül yirmi iki. iki virgül yirmi yedi arkadaşlar. iki virgül yirmi yedi. Gördüğünüz gibi burada da çok güzel yüksekten oran var. Çünkü neden? Hep gollü biten liglerde K G yok seçeneğinin bir seksen iki oran gibi oranlar vardır arkadaşlar. Bunlar da bilginiz olsun.
K G yok seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Oranımız neydi? üç buçuk altında bir virgül otuz iki, üç buçuk üstünde de iki virgül yirmi yedi. Arkadaşlar bu videodan sonra yorumlarınız çok değerli olacak. Lütfen yorumlarda isteklerinizi belirtin. Hepinizi biliyorsunuz gümüş, altın, platin şeklinde, platinde de kasa yönetimi yapmaya başlıyoruz. Bugün itibariyle başlıyor. Ee, hepsini istediğinize katılıp bir ay deneyebilirsiniz. Onun dışında uygulamamızı, kanalımıza katıl bölümüne abone olup e, beğenebilirsiniz. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Benden de ne dilerseniz onu yapabiliriz arkadaşlar. Elimden geleni sizler için yapacağım. Söylediğim gibi sadece bütçenizi üzmeyecek miktarlarda oynayın. Ve artık büyük bir aile olmak için abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.